Herkese merhabalar arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine yeni yepyeni video ile karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Arkadaşlar yeni başlayan, henüz birinci bölümü yayımlanan Sol Yanım dizisinin artık herkes tarafından sevildiğini siz de görmektesiniz. Sol Yanım dizisinin başrol oyuncuları Selim ve Sera birbirlerine aşıklar arkadaşlar. Ben de bu aşıklardan çok güzel fotoları Instagram hesaplarından sizler için toplayıp videomda sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer öyle olursa beğeni atıp abone olarak bana yardımcı olabilirsiniz. Bir dahaki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipte kalın ki çıkan en son haberlerden ilk siz haber alasınız. İyi seyirler sizlere.